Siyasi Düşünce Tarihi Thomas Hobbes. Toplum Sözleşmesi ile başlayacağız. Toplum Sözleşmesi, insanların bir düzen altında yaşamak için hayali bir sözleşme yaptığına dayanan devletin kökenlerini açıklayan bir teoridir. Bu teorinin üç önemli ismi vardır. Birincisi Thomas Hobbes, ikincisi John Locke, üçüncüsü Jean-Jacques Rousseau. Thomas Hobbes'un yaşadığı dönemin siyasi atmosferine bakalım. 1642-1651 yılları arasında parlamento yanlıları ile monarşi yanlıları arasında bir dizi iç savaş yaşandı. İngiltere Kralı 1. Charles idam edildi. İngiliz monarşisi kısa bir süreliğine bir cumhuriyetle değiştirildi. Monarşi karşıtı lider Oliver Cromwell ise kişisel bir yönetim kurarak iktidarı ele geçirdi. Orta vadede monarşi yeniden tesis edildi. Thomas Hobbes, başta Thukidides'in Peloponnes Savaşları olmak üzere Latin ve Antik Yunanca kaynaklardan çeviriler yapmıştır. Bazı eserlerini Latince olarak yayımlayan Hobbes, özellikle şu önemli çalışmalarıyla tanınır: Elements of Law, Natural and Politics, Zihin, Dil ve Siyaset üzerine, De Cive, Vatandaşlar üzerine özgürlük, egemenlik ve din konularını işleyen 3 bölümden oluşan bir eser. De Corpore, mantık, yöntem, matematik ve metafizik üzerine, Leviathan, devletin ve yöneticiliğin kökenleri ve işleyişi üzerine, Behemoth, uzun parlamento ile iç savaşların tarihine dair bir inceleme. Leviathan, İncil'de bahsedilen bir deniz canavarıdır. Yeryüzündeki en büyük ve en güçlü yaratıktır. Bu sivil yönetim altındaki yöneticilere yapılan bir göndermedir. Kitap güç hakkında, sivil ve dini bir devletteki güç üzerine. Yeryüzünde ondan daha güçlü bir şey yoktur. Bu İncil alıntısı Hobbes'un egemen dediği hükümdar anlayışıyla uyumludur. Egemenlik en üstün, nihai ve en yüksek otoriteyi ifade eder. Üzerinde başka bir güç olmayan bir güçtür. Egemen iki güç sembolü taşır. Bir kılıç ve bir asa. Kılıç sivil gücü, asa ise dini gücü temsil eder. Halk yani devletin kendisi bu yapıyı oluşturur. Kılıcı ve asayı tutan kollar halkın kendisidir. Bu görselin dikkat çektiği nokta dini otoritenin en yüksek otorite olmadığını göstermesidir. Dini otorite egemene tabidir. Bu, Hobbes'un daha sonra aydınlanma olarak bilinecek hareketin sekülerleşme eğilimlerinden etkilendiğini ortaya koyar. Galileo, Kepler ve Newton gibi isimler bu harekete katkıda bulunmuştur.
Aydınlanma dini reddetmek değil, dinin açıklamalar üzerindeki tekelini kaldırmaktı. Aydınlanma insan aklı ve rasyonalitesini merkeze yerleştirmiştir. Sivil güç sembolleri ve dini güç sembolleri aynı ve eşit düzeydedir. Hobbes artık dini otoriteyi sivil gücün üstünde görmemektedir. Kale kilise, taç piskopos şapkası, top aforoz bunlar önem açısından birbirine denk gelmektedir ve bunların üzerinde tek bir egemen vardır. Hobbes, insan davranışlarını Newtoncu mekanik üzerine kurulu, dinsel olmayan bir bakış açısıyla açıklar. Newton, hatırlayacak olursanız, hareketi dinsel olmayan bir anlayışla açıklamıştı. Hareket itme ve çekme faktörleriyle açıklanır. Eğer çekim kuvveti tarafından güçlü bir çekme faktörü varsa ve buna eşit bir itme direnci yoksa bir elma ağaçtan düşer. Hobbes'a göre insan davranışları da çeşitli itme ve çekme faktörlerinin bir ürünüdür. Arzularımız bizi harekete geçirir, bizi iterek harekete yönlendirir. Korkularımız ise bizi durdurur, bizi geri çeker. Arzularımız temel olarak yiyecek, barınma, üreme, zenginlik ve onur gibi şeylere yöneliktir. Korkularımız ise ölüm, yaralanma, ceza, acı ve güvensizlikle ilgilidir. Bu tür bir insanın doğasını göz önünde bulundurarak Hobbes insanların bir arada yaşamaya başladığı bir durumu hayal etmemizi ister. Buna doğa durumu adını verir. Gerçek bir referans kullanmaz. Bunun hayali bir yapı olduğunu, itme ve çekme faktörleri arasında gidip gelen insan doğasının mantıksal bir sonucu olduğunu açıkça belirtir. Doğa durumunda genel bir otorite, polis veya yasa yoktur. Herkes bir şeyleri arzulama konusunda birbirine eşittir. Ve yine herkes, diğer herkes gibi mutlak bir özgürlüğe ve her şeye sahip olma hakkına sahiptir. Doğa durumunda herkes istediği gibi elma alma hakkına sahiptir. Herkes elma almakta özgürdür. Şimdi herkesin elma ağacına doğru koşmaya başladığını varsayalım. Ne olur? Rekabet, kaos, kavgalar, yaralanmalar, hatta ölüm. Diyelim ki X bireyi birkaç elma topladı. Bu elmaların tadını çıkarabileceğinin garantisi yoktur. Çünkü birey Y gelip o elmaları zorla alabilir. Unutmayın, polis, yasa veya mahkemeler yoktur. Birey X kaçıp bir yere saklanabilir ama kimse orada birinin ona saldıramayacağını söyleyebilir mi? Doğa durumunda herkesin her şey üzerinde sınırsız eşitliği ve sınırsız özgürlüğü iki durumda ortaya çıkar: rekabet ve savaş. Bu savaş sonsuzdur. Hiç kimse kendisini bir başka bireyle savaşın içinde bulma olasılığından muaf değildir. Bu nedenle Hobbes için doğa durumu savaş durumudur. Bu her insanın diğer her insanla savaş halinde olduğu bir durumdur. Yani homo homini lupus, insan insanın kurdudur. Bu koşullarda insan aklına ve kapasitesine layık hiçbir şey yapılamaz veya bundan zevk alınamaz.
Hobbes'un ünlü sözleriyle insanın yaşamı yalnız, yoksul, tatsız, vahşi ve kısa. İnsanlar akıl kullanma kapasitesine sahip olduklarından doğa durumunda herkes bu güvensizlikten bıkacağı bir noktaya gelir. Bir sözleşme, anlaşma yaparak karar verirler. Bir sosyal sözleşme ve kendilerini buna bağlarlar. Barış ve güvenliklerinin garanti altına alınabilmesi için onaylarını verirler. Bu sözleşme onların sınırsız eşitlik ve özgürlüklerini, hayatlarını ve mülklerini garanti altına alacak bir otoriteye devretmelerini sağlar. Her şeyin haklarının karşılıklı olarak devredilmesi bir sözleşmedir. Böylece yaratılan otorite egemen olur. Böylece doğa durumu sona erer ve siyasi bir sivil toplum, bir devlet başlar. Hobbes devletin kökenini bu şekilde açıklar. Devlet otoritesinin varlık nedeni insanların hayatını, özgürlüğünü ve mülkünü korumaktır. Bu günümüzde de geçerlidir. İşte bu yüzden Hobbes modern devletin kökenlerini ortaya koyduğu için önemli bir düşünürdür. Hobbes aslında devleti bir yapay beden olarak tanımlar.
Bu, tek bir adam veya birçok adam tarafından temsil edilebilir. Ancak egemenin işi aynı kalır. Sözleşmeyi sürdürmek, barışı sağlamak, insanların hayatını, özgürlüğünü ve mülkünü garanti altına almak. Ancak egemenin tek bir adam olması en iyisidir. Bu nedenle Hobbes'un ideal devlet biçimi bir monarşi veya bir egemenin yönetimidir. Egemen tek başına uygulamada oldukça verimli olacaktır. Egemen hayatı, özgürlüğü ve mülkü koruyacak yasalar çıkaracaktır. Bu yasaların ihlali egemen tarafından büyük bir cezaya yol açacaktır. İnsanlar birbirlerinden korkmazlar ancak egemenin cezasından korkarlar. Bu nedenle yasaları itaatle takip ederler. Hobbes, kralların ilahi hakkıyla aynı fikirde değildir. Diğer bir deyişle kral Tanrı'nın onayıyla yönetmeye gelir ve Tanrı adına yönetir. Bu Hobbes'un çağdaşlarını oldukça şaşırtmış olmalı çünkü kralın ilahi hakkı o dönemde çok yaygın bir düşünceydi. Hobbes, egemenin aristokratik veya soylu bir geçmişe sahip olması gerektiğini söylemez. Egemen kim olursa olsun önemli olan onun etkinliğidir. Bu da çağdaşları için oldukça şaşırtıcı olabilir. Egemen, yasaları uygulamak ve ihlalcileri cezalandırmak konusunda sınırsızdır. Ancak egemen bir diktatör değildir. Egemen yalnızca doğa yasalarına, Tanrı'nın yasalarına ve sözleşmeye bağlıdır. Egemen topluluk için neyin tehdit oluşturduğuna ve neyin gerekli olduğuna karar verir. Bu çok geniş bir kavram gibi görünebilir. Ancak egemen insanların yaşamlarına yalnızca yasaların ihlali durumunda müdahale eder. Bir kişi üniversite eğitimi alabilir, bir başkası uluslararası ticaret yapabilir, bir diğeri sanatçı olarak hayatını sürdürebilir. Egemenin buna müdahalesi yoktur. Ancak bir kişi diğerine zarar verirse bu egemenin işidir. Yani bir monarşi olmasına rağmen insanlar nispeten özgür yaşar ve istedikleri şekilde maddi veya manevi olarak zenginleşir. Egemen yalnızca ihlal durumlarında müdahale eder.
Hobbes halkın egemene karşı direnme hakkını kabul etmez. Hobbes'a göre rasyonel bir egemen ihlal ve yararlanma durumlarında gerekli müdahalelerin sınırlarını asla aşmaz. Bir egemen sözleşmenin önemini anlar ve rasyonel olarak kendi varlık sebeplerini ihlal etmez. Ayrıca Hobbes, haklarımızı egemene verdiğimiz ve artık egemenin bizim adımıza hareket ettiğini hatırlatır. Bu nedenle egemenin eylemleri bizim eylemlerimizdir. Hobbes'ta biraz çelişkili bir nokta sadece egemen size ölümünüze göndermişse egemene karşı bireysel olarak direnilebilir. Hobbes bir kişinin idam cezasından kurtulmaya çalışırken fiziksel bir direniş göstermesinde bir sakınca görmez. İkinci olarak birine tehlikeli veya onursuz bir iş verilmişse ve kişi bunu yapmak istemiyorsa Hobbes bu direncin topluluğun barışı ve genel güvenliğini riske atmadığı sürece direnişi makul görür. Kısacası rasyonel bir egemen yanlış yapamaz. Bu hayali bir yapı olduğundan Hobbes daha az ideal egemenleri dikkate almaz. Hobbes, kilisenin gücünü devlete tabi kılmıştır. Ona göre kilise aslında Hristiyan topluluğu anlamına geliyordu. Papa, Vatikan, piskoposlar, ritüeller değil. Bu yüzden kiliseye merkezi bir rol verilmesini reddetti. Kilise çevreleri Hobbes'u ateist olmakla suçladılar. Ancak Hobbes bunu reddetti. Egemen ve siyasi toplum hakkında sunduğu hiçbir rasyonel açıklamanın dini ilkelerle çelişmediğini savundu.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler.